Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika'nın Mali ülkesi. Mali'nin başkenti Bamako'ya yaklaşık 400 kilometre uzaklığındaki Sikasso vilayetine bağlı Luluni köyü. Bugün buraya Diversity Farklılık Derneği tarafından Hazreti Salih Aleyhisselam su kuyusunun açılışını gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. İnşallah açılacak olan bu su kuyusunun ömrü uzun, suyu bol olur. İnşallah buradaki yerel halkımız uzun müddet bu su kuyusundan istifade ederler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hayırların en faziletlisi insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir buyuruyor. Hazreti Allah bu su kuyusuna akacak olan her bir damlanın ecrini ve mükafatını siz hayır sahiplerine amel defterlerine kaydeylesin. Efendim şimdi kısa bir dua ile bu su kuyumuzu açıp buradaki insanların hizmetine bırakacağız. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Ve afanna ve afilena ve erhamna temena fensun ala galm kafirin. Amin. Rabbena tekabbel bihazel hayrat. Rabbena tekabbel bihazel hayrat. Rabbena tekabbel bihazel hayrat. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hazreti Allah razı olsun. Hazreti Allah bu su kuyusunun ömrünü uzun, suyunu bol ve bereketli eylesin.